Saçma, saç ekimi yaptırmadan bakım yapabilir, saçımı yeniden çıkartabilir ya da çoğaltabilir miyim? İşin aslı saç ekiminin yerini hiçbir uygulama veya prosedür tutmaz. Çünkü saç ekimi yeniden istediğiniz kadar saç çıkartabilir. Ancak eğer saç ekimi istemiyorsanız, bayan hastaysanız, saçlarınız fazla dökülüyorsa ya da erkek hastaysanız ama saç dökülse bile saç ekimine geç gitmek istiyorsanız, korumaksa amaç, %20 saç artışıysa amaç, saç bakımıysa amaç, saçın daha kuvvetli, daha dinç, daha parlak olmasıysa amaç. İşte o zaman egzozom denenebilir. Hem de çok güzel sonuçlar alınabilir. Egzozom tedavisi anneyle bebek arasındaki kort dokusundan elde edilen bir kök hücredir. Çok ileri bir teknoloji kullanılır ve bu kök hücre bilhassa saç için kullanılır. Saçın arttırılması, bebek saçların kuvvetlendirilmesi, saç dökümünün durdurulması ve saçın daha canlı, daha güzel gözükmesi için birebir tedavi olarak kullanılabilir.